Γεια σας, herkese merhaba. Önemli Yunanca deyişler ve kelimeler serisinin ilk videosuna hoş geldiniz. Bu seride ve bu videoda Yunanca'daki birçok işinize yarayacak önemli tabiri, deyişleri, kelimeleri özel ve güzel bilgilerle sizlere aktarmaya gayret edeceğim. Bu güzel görüntü eşliğinde isterseniz ilk kelimemizle başlayalım. Ya, ya. Bu kelime düz bir biçimde selam manasına gelir. Fakat ayakları pek yere basan bir tabir değildir. Çünkü kime söylediğiniz pek belli değildir. Eğer selam sana demek isterseniz yasu, yasu. Karşınızda birden fazla kişi, bir topluluk veyahut kibarlık etmek istediğiniz biri varsa yasas, yasas. Yine selam manasına gelen ama biraz daha güzel bir kelime olan Χαίρετε, χαίρετε tabiri de çok güzel bir kelimedir Yunanca'da. İsminizi birçok farklı şekilde söyleyebilirsiniz ama en basiti kadınlar için imme i isminiz, erkekler için imme o isminiz şeklinde söylenir. İsminiz dediğim yerlere elbette ki kendi adınızı koyacaksınız. Χάρηκα για την γνωριμία. Χάρηκα για την γνωριμία. Bu uzun tabir yerine sadece memnun oldum manasına gelen ve tanışma dışında memnun olduğunuz, mutlu olduğunuz başka zamanlarda da söyleyebileceğiniz harika tabirini de basitçe söyleyebilirsiniz. Ne, ne, ohi, ohi. Fark ettiğiniz üzere Yunanca'daki H harfi hafifçe gırtlaktan gelmeli. Endaksi, endaksi. Halk arasında çoğu zaman sadece daksi dendiğini de duyabilirsiniz. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Παρακαλώ, παρακαλώ. Bu kelimeyi hem teşekküre cevaben rica ederim manasında kullanabilirsiniz, hem de aynı zamanda lütfen anlamına gelir. Türkçe'de de bunu rica edebilir miyim lütfen derken aslında iki manada da kullanıyoruz. Dolayısıyla çok uzak değil bu anlam bize. Ελλάδα, Ελλάδα. Τουρκία, Τουρκία. Από πού είσαι, από πού είσαι.
Dikkat ettiyseniz cümlenin sonunda noktalı virgül işareti var. Bu işaret Yunanca'da soru işareti yerine kullanılır. Είμαι από την Τουρκία. Είμαι από την Τουρκία. Τι κάνεις; Τι κάνεις; Πώς είσαι; Πώς είσαι; Καλά. Καλά είμαι. Πολύ καλά. Πολύ καλά είμαι. Fark ettiğiniz üzere πολύ kelimesi çok manasına gelir. Fakat vurgu bu noktada çok çok önemli. Zira πολύ derken sonda vurgu yapıyoruz. Eğer başta vurguyu yapar ve poli derseniz bu şehir anlamına gelecektir. Bu nedenle Yunanca'da vurgulama ayrıca önemlidir. Μου αρέσει. Μου αρέσει. Μου αρέσουν πολύ τα ελληνικά τραγούδια. Μου αρέσουν πολύ τα ελληνικά τραγούδια. Μου αρέσουν τα ελληνικά. Μου αρέσουν τα ελληνικά. Μαθαίνω ελληνικά. Μαθαίνω ελληνικά. Λεωφορείο. Λεωφορείο. Αεροπλάνο. Αεροπλάνο. Αεροδρόμιο. Αεροδρόμιο. Αυτοκίνητο. Αμάξι. Taksi. Dikkat ederseniz sonda, yani i sesinde yaptığım vurguyu Türkçedeki gibi taksi demiyoruz. Zira bu da farklı bir anlama gelecektir Yunanca'da. Doğru vurgu şöyle: taksi. Dilerseniz serimizin ilk videosunu bu noktada sonlandıralım. Bir sonraki video çok kısa zaman sonra yayında olacak. Eğer sizin de özellikle öğrenmek istediğiniz kelimeler veyahut konular, konu başlıkları varsa yorumlarda her daim belirtebilirsiniz. Şimdilik görüşürüz kelimesiyle kapatalım. Ta leme.